Ne söyle işte, birinin telefonu ver, gözünü seveyim yani. Belki de sen benden yaş olarak ufaksın da ha. İyi ya bak, gördün mü? Neredeyse on yaş. Şuraya imza at.
Telefon numara.
Al şuraya.
Sıfır
Şuraya şu, şu boşluğa.
iki yüz yirmi. Serpil Yalmancı. Yalmancan. T C'yi söyler misin?
Yani e, biz GERSES e, olarak e, Gerze'de e, ulusal uluslararası seviyede yardım e, dağıtan, e, yardım toplayan e, bir takım organizasyonların akredite Gerze şubesi gibi çalışıyoruz.
Telefon.
Bizim derneğimiz e, bu hayır işlerinde e, toplanan yardımların e, Anadolu'da değişik ilçelerde dağıtılması için ağa dahil olmuş durumdayız. Onun için e, her hafta, her ay bize e, dağıtılmak üzere gönderilen değişik yiyecek ve yiyecek gıda maddelerinin dağıtımını gerçekleştireceğiz. Bunun siyasi herhangi bir içeriği yoktur. Tamamen e, bir buçuk iki yıldır kurulu olan Gerses'in e, üzerinden Gerzeli e, yoksul, e, işsiz, e, yardıma muhtaç e, hemşerilerimize yardım etmek amacı e, gütmektedir. E, ve bütün arkadaşlarımızın hepsi de gönüllü bir şekilde bu işi yapmaktadır. E, İnşallah çeşit çeşit çok değişik e, yardım malzemeleri ulaşır bize, biz de Gerzelilerle buluştururuz.
Evet. Sistem nasıl işliyor? Yani
Sistem şöyle işliyor. E, işte ya bir e, parasal anlamda e, yardım organizasyonlarına, gıda bankalarına, e, büyük e, kuruluşlara e, yardım yapan e, kuruluşlar oluyor ya da e, çeşitli e, gıda satışı yapan firmalar e, gıda yardımında bulunuyorlar. Büyük külliyatlı miktarda e, işte binlerce koli e, onlara e, bağlantı yapıyorlar ya da giyecekleri aktarıyorlar. E, bu e, kuruluşlar da e, Anadolu'nun değişik yerlerindeki güvendikleri derneklerin üzerinden kendileri bu dağıtımları gerçekleştiriyorlar. Her şey imza karşılığında tek tek kontrol edilerek yürüyor yukarıdan aşağıya. Biz bize gönderilen malzemelerin e, işte böyle dağıtıldığını, kimlere dağıtıldığını listelerle e, yukarıya aktarıyoruz. E, efendim bize onların gönderdiklerini de kendi dernek kaydımızda girişlerini gerçekleştiriyoruz. E, sistem böyle yürüyor. Yani bir iyilik organizasyonu söz konusu. E, çok da bu anlamda üç dört de değişik e, organizasyon yapısı var. Gıda Bankası gibi, işte e, gıda merkezi gibi. Biz de bunlarla e, rastlaştıkça e, akredite olmak için, onların uzantısı olabilmek için müracaatta bulunuyoruz. Bizleri denetliyorlar, kontrol ediyorlar ve güvenilir buldukları için de bizi e, bu şekilde yetkilendiriyorlar. Biz de dağıtıyoruz.
Nereye bağlıydı?
Biz bir yere bağlı değiliz.
Evet, organizasyon olarak nereye?
Organizasyonlar değişik. Yani birden çok, evet, birden çok kuruluş var.
Evet, farklı, evet.
Her kuruluşla biz e, temas halindeyiz.
Cuma günleri mi mesela daha?
Hayır, biz bugün cuma yaptık ama bunun dışında e, işte sosyal yardımlaşmadaki ihtiyaç sahiplerine de ulaşabilirsek onlara da işte Ramazan kolilerimiz var yine dağıtılmak üzere gelen, onları da dağıtacağız. E, adreslerine bırakacağız. Giysileri de muhtemelen bir yer bulacağız ve orada bir mağaza haline getirip ihtiyaç sahiplerinin o giysileri almalarını sağlamaya çalışacağız. İşte bir, e, bir ayakkabı e, beklentimiz var. Bir beş yüz sekiz yüz çift kadar çocuk, kadın ve erkek karışık ayakkabı bekliyoruz. Onları dağıtacağız. E biz zaten daha önce bunları yaptık Gerze'de. Gerzelilerin eskileri bizi tanırlar.
Evet.
Biz e, bu yardım işlerini e, hep yapa gelen insanlarız. Bundan sonra da sadece yardım işine ilişkin olarak yapacağız.
Çok güzel.
E, inşallah da başarırız.
Bugünkü partide neler var mesela gösterebilir misiniz?
Bugünkü partide e, Pasta Villa'nın çok değişik makarnaları ve e, çorbalık malzemeleri vardı. Yaklaşık iki bin paket dağıttık bugün.
Çok güzel.
E, önümüzdeki hafta da bir iki bin iki bin beş yüz paket daha var depoda. Onları dağıtacağız.
Evet.
E, yani e, işte böyle. Yani bu, bu, bu sefer makarna vardı. Bir dahaki sefer ne çıkarsa onu buluşturacağız Gerzelilerle.
Evet. İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar dileriz. Sağ olun.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Bunlar mı? Afiyet olsun. Bak Ali Bey buraya gösterin.